Dostlarım, fındık serimize devam ediyoruz. Fındığın yeni bir bölümündeyiz. Ee, sponsorumuz Dijipin'den e, güvenle, komisyonsuz ve indirimli alışveriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Metin ikiye kayıt olmak için yine aşağıda linklerimiz mevcuttur. Onları belirteyim kıymetli dostlarım.
Videomuz da başlasın.
Dostlarım, K D P maceramız bence bu kadar yeter. Ee, şimdi burayla herhalde yirmi beş oluruz diye düşünüyorum. Ee, yirmi beş yapar bizi burası. Yapmadı mı? Yapmadı lan tüh. Ee, başlangıç el kitaplarını topladık. otuz dört tane e, artısız, yirmi beş tane de artılı. Pardon, tam tersi. Ee, başlangıç el kitabımız olmuş. iki tane de K D P'miz oldu. E, iki ortalama bir beceriye belki e, şey atarız. Bağlı efsun falan atarız belki, bilmiyorum. Hani yüksek ort bulmak adına o tarz bir projeye girebiliriz. Şimdi çok fazla görev birikti. E, ben gidip bir görev temizliği yapacağım. yirmi beşe kadar bütün görevlerimi temizleyeceğim arkadaşlar. E, planım o yönde. Görev bırakmak istemiyorum K D P'yi. Valla bir kardeşimiz de on altı tane posta kutusuna ürün göndermiş. Ne gönderdi bilmiyorum. Şimdi bir de gidip ona bakacağız. yirmi beş levelimiz hayırlı uğurlu olsun. Vallahi şunu şey sandım ya. Kırmızı karınca takım. Son anda heyecanlandırdı. Ee, son anda bir heyecanlandırdın kırmızı karınca. Teşekkürler. Gidelim bakalım arkadaşlar şimdi beraber. Posta kutumuzdan. yirmi beş levelimiz olduk. Biraz görev temizliği yapmam lazım. Yoksa rahat edemem. İyi, ikinci köy temiz. Ama asıl birinci köy pistir. Ee, bu arada bir tane M F M de bana bunu getirdi. Şekillik. Ee, Ay savaşçısı. Alicim dedi şekil olsun dedi. Onun koleksiyonu var herhalde. Koleksiyondan bir parçayı verdi bize. Ee, sağ olsun. Bu posta kutusuna da bakalım beraber neymiş. Ee, pot alma boşuna demiş. Özüt atmış albayım. Kolay gelsin Alim demiş. Keşiş plaka. Geleneksel miğfer. Geleneksel miğfer. Deri ayakkabısı. Tahta bilezik. Hay-, hayalet şimşek çiçeği. E, kötü şans. Şans getirir. Küçük altın bir milyon. Örümcül plaka. E, bu da pot. Bu da değerli taş. Bu da bayrak. Bu da ayözütü. Şimdi bir tane bizim yanımıza arkadaşlar yeni çar gelirse albayıma teşekkürler. Bizim yanımıza şimdi e, bu tarz fındık bir çar gelirse onu dizeriz. Çünkü bazen diyorlar chatten falan Ali'cim yanında gelip beraber oynayalım mı diye. Şimdi bizim yanımıza fındık fıstık leblebi falan filan bir onlar gelirse onlardan birini dizeriz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi köyde bir parlama var. Köydeki bu parlamayı bir hemen sıfıra indirelim. Ee, sonra görevlerimizi okuyup başlayalım. Şu köyün parlamasını bir bitireyim. Dostlar Özgür Kardom'dan ee, lan Özgür bu ne lan?
Bu da çok la Özgür la. Oğlum bu çok olmaz mı Özgür? Arkadaşlar Özgür bize loot getirmiş bir tane. Ürünler rüzgar set mi getirdi ben de anlamadım. yirmi şeytan küpe. Böyle bize bir kombin getirdi bir tane. Bu da bu, bu özellikle bu biraz arsız olmuş. Ee, şöyle kabule basayım. Teşekkürler Özgürcüğüm. Dostlar bir tane kardeşimize dokuz dolunay basacağım şimdi. Ee, şey Dolunay dedi. Dolunay bana vermeye çalıştı. Ben dedim ki ben dedim bunu dokuz yaparım dedim. Senin dokuz dolunayın olsun ister misin dedim. O da evet dedi. Şimdi onun dolunayını dokuz yapalım. Yolda bir tane metin kestim arkadaşlar. Kükreme çıktı on M. Bu kardeşimiz bak burada yanımızda bekliyor bak. Bak şimdi. Yere atacağım. Hemen geri aldım. Kardeşimizi heyecanlandırdım o kardeşimizi. Ee, kardeşim yandı. Tüh ya, geçse şaka yapacaktım kardeşim yandı diye. Kardeşim bu zaten dokuz, bu basılmaz. Bu dokuz kardeşim, bu basılmaz. Arkadaşlar Özgür bizi çok dizdi ya. Özgür bize yine bir loot getirdi bir tane. Özgür bizi çok dizdi. Biz fındıklıktan biraz çıktık, ben size diyeyim. Ben biraz başka projeler çizebilirim ha. Biraz fındıklıktan çıktık arkadaşlar. V S'lik yapsak mı? Bir tane. elli beş bir V S'lik. Çünkü biraz planlar değişti yani. Ben elli beş V S'lik yapacağım galiba. Öyle bir durum var yani. Arkadaşlar bir tane de şimdi Zodyak hançeri verdi. beş efsun. üç tane bağlımız var. Emeğimizle düşürdüğümüz. Allah'ım sen büyüksün kurban olduğum. Eksi üç ört. Hadi lan oğlum. otuz dört ah! Ya otuz değil de elli sekiz ort olsaydı çok güzel olurdu ya. otuz yetmez. Özgür bir dur. Özgür doksan altı mı kasayım? Özgür. Aa arkadaşlar şeyden gelmiş. Cumhuriyet'ten gelmiş. Alamıyorum, yeri yok Özgürcüğüm. Özgürcüm yeri yok, yer yok. Bu da böyle. Arkadaşlar bunlar Cumhuriyet'ten gelmiş. Aha bizim doğumuz Cumhuriyet'ten gelmiş arkadaşlar. Bu bizim doğumuz. Aha Manu diyor. Canavarlı Manu diyor arkadaşlar. Oo, duomuzdan güzel bir takviye geldi. Bu işte. Paskalya. Paskalya. Hazırız.
Vallahi işler değişti, dengeler. Arkadaşlar Özgür bizim Cumhuriyet'le beraber oynadığımız adamdı. Şimdi ben şöyle düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar bu destek olan destek ünitelerini şu anlık rotamızda kullanmayacağız. Bu beş efsun, ottur, budur, budur, zıdırı depomuza koyuyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle düşünüyorum. altmış bire kadar fındık takılacağım. altmış birde arkadaşlar bu ürünlerimizi değerlendirip V S'lik çağrı yapacağım. Çağrı. V S'lik zihinsel. İyi mi proje? Yine fındığız altmış bire kadar. Bunları kullanmıyoruz. altmış bir olduktan sonra o zaman değerlendireceğiz. Bence güzel proje. V S'lik. Bakalım eğlenebilirsek eğleniriz. Arkadaşlar Sikerin Ninja kardeşim geldi. Nemere kesmiş. Nemere getirdi bize, bir de envanter genişletme getirdi de. Şöyle bir sıkıntı oldu dostlar. Nemere sandığını açtım, level aldım ya. Çıkanlar. Oğlum yine level aldım ya. Baba tecrübe çıkma istemiyorum ya. Titan dioksit kardeşimize titan dioksit lazımmış. Baba tecrübe çıkıp duruyor ya. Ben açmayacağım, açmıyorum daha fazla. Lan yirmi yedi oldum kardeşim ya. Al kardeşim vallahi kusura bakma, sana titan dioksit çıkaramayacağım ya. Yok baba yani level çıkıp duruyor. beş level aldı ya. Görev bir sürü, şimdi yeni görev geldi. Ben şu köyümü bitiremedim. Şu köyü ben bir bitiriyorum ya. Bir durun kardeşim. Arkadaşlar köyümüzü temizledim görevler olarak. Öncelikli görevlerimiz biyologdan başlıyoruz. Aç siyah ayı ve aç kahverengi ayılarla görevimize başlıyoruz. Ben bunları hemen toplayayım. Ee, fazlaca toplayayım, sonra şey yaparız, toplu veririz. Dostlar bu da sonuncusuydu. Lan yanık dedi. Bu da sonuncusuydu arkadaşlar. Görevlerimizi bitirdik. Bakır bileziğimizi ve e, demir kaskımızı aldık. E, hayırlı uğurlu olsun çarımıza. E, şimdi şehir görevlerini bitireceğim. Bir tane daha yeni görev gelmiş. Kaç tane görevimiz var? Metin taşları var. O kolay, hallederiz. Yan görevlerden çok birikti arkadaşlar. Şimdi ben bu şu yan görevleri de biraz azaltıp geliyorum lan. Hasta muhafızı unutmuşum. Unutmuşum. Şeye, kuleye mi gidiliyordu bunu? Unutmuşum baba, özür dileriz. Tamam, önce av görevlerine getireyim. Aç kahverengi ayıyla başlayayım. Av görevinden e, yirmi yediye bir getireyim av görevini. Şu an kaçtayız? on dokuzdayız. Bakın bu geldi arkadaşlar. Görevden vazgeç. Görev seviyeye göre değiştir vesaire bir şeyler geldi. Bu görevler birazcık daha tatlandı. Av görevleri. O iyi oldu. Üzüntü metni var. Metin taşı üzüntü değil ama. Bizim metnimiz, biz herhalde e, şey metni keseceğiz. Savaş metni. Ama onu kesmiş de olabilir. Bak şuradaki yazı da değişmiş. Oyunumuz çalışıyor ya maşallah.
Dostlar ilk zorlu V S'miz kıskançlık metni olacak. Burada vahşi uzman da varmış. Dur bundan da bir dolunayı düşürelim. Şimdi av görevlerinde biraz ilerledim. İkinci köy av görevlerine kadar geldim. Vahşi uzman bu arada bir şey atmadı. İkinci köy av görevlerine kadar verdim. Bu arada İlkay'cım bana az önce yansıtmalık ürünler getirdi. Bunları yansıtacakmışız. üç on da para verdi. Arkadaşlar dediğim gibi bunları altmış bire ya da elli beşe kadar kullanmayacağız. Çarı V S L'ye çevireceğiz oradan sonra. Paskalya'ya hazırlayacağız. Ya bir yandan çarın farm rotası da olacak. Ama asıl rotası V S'lik olacağız. Bakalım nasıl olacak bizim için. Çok güçlendik şu an. Kıskançlık metni bir valla bana mısın demiyor gibi. Canımızı biraz indiriyorlar da potla motla hallederiz. Demeyicimiz de çok yüksek. Arkadaşlar Metin Yağmur'u buldum. Metin Yağmur'u buldum arkadaşlar. Vallahi billahi Metin Yağmur'u buldum. Komam herhalde önümüze atmış. Ee, buradan bu görev bitiririz. Bir sürü de B K çıkar. Ee, ama envanterim çok dolu. Ne yapacağım? Hayalet vuruş. Dur onları ayarlarız. Burada Metin Yağmur'u buldum. Arkadaşlar Metin Yağmur'u gördüğünüzde aynı yerde C H atmanızı öneririm. Çünkü aynı yerde tekrardan olur arkadaşlar. Bu Metin Yağmur'u böyledir. Onu da belirteyim. Aynı yerde şimdi tekrar vardır. Burada C H atacağım. Bu arada çarımız da bayağı güçlenmiş bakın. Aslan çarım bir sürü okçuya. Bu, bu arada net söyleyeyim, burada bedensel olsak ölmüştük. Burada bedensel olsak kesine kesin ölmüştük. Level de aldık. Kaç tane metin kestim ben de bilmiyorum. Allah burayı bir toplayalım. Hayalet vuruşu at. Kükreme dursun. Keskinlik. Şu gümüş kolyeleri at. Bunlar para etmez. Ha, bura bize yeter. Oğlum burada çok kalabalık ya. Ee, hiç çok kalabalık göremiyorum. Gözüm görmüyor ki. Taş aldım. Bir tane B K aldım. B K neyle? Keskinlik mi yine? B K ney beyler? Güçlü beden de olabilir. Şurada bir B K'm daha var. Dur çalacaklar B K'larımı. B K'larımı çalacaklar. Dur. Hani iki tane değil daha çok olması lazım ha. Bir tane daha taşı da aldım. Bir B K. B K'yı alamıyorum. Ee, bunlar ne? Bu şimşek çağırma da para eder. Gümüş kolye at. Nerede kardeşim B K'ma? Yansıtma. Bitti herhalde. Bitti. İyi, görev de bitti. Tamam. Av görevimizi bitirdik. yirmi üç. Envanterini aç. Yer yok diyor. Şunu at hoca. Heh, yeşim taşı kolye verdi. Sağ ol kardeşim. Ben bunu istemem. Teşekkür ederiz. yirmi dört. Deli diyor. Asker diyor. Askerden bir daha devam edelim. Bu asker. Şimdi burada C H attı mı ben burada yine Metin Yağmur'u bulacağım zaten. Dostlar dediğim gibi oldu. C H atıp bir tane daha Metin Yağmur'u buldum. Envanteri biraz toparladım. Kesmesinler diye hemen hızlıca gidip geldim. Şimdi buradan av görevi de yine bitecek. elli. <clears throat> Bunun da yine aynısını aldım. Hızlı bitsin diye durun. Twitch chat'ten göremiyorsunuz. Bu niye hiç çıkmıyor la? Hiç azalmıyor.
kırk üç. Bir yavaş azalıyor sanki. Ben kesemiyorum mu bu slotu? Şöyle bir slotu keseyim bir güzel. Bir şöyle bir etkinlik metkinlik var mı acaba? Bir şey düşse, efsun mefsun bir şey düşse. Ee, B K bir ön sayfaya geldi. Kırmızı kurt. Kırmızı kurt yeni geldi. Şimşek pençesi. Kılıç çemberi. Şu ana kadar çöp geliyor. Değerli taşımızı alalım. Canavardan koruyan gelmiş bir tane. Onlar da düşük taşlar da para eder. Zehirli bulut. Zehirli bulut daha zamanının da oyunun en bozuk skill'i. Öfke. Öfke. Tamam. Başka? Kavrama taşı. Yaşam taşı. Savunma taşı. Onları da alayım. Onlar da para. E bu kadar mı? Bu kadar. Gözüm görmüyor daha fazla. Vallahi inşallah bu kadardır. Daha fazla gözüm görmedi yani. Arkadaşlar bir tane daha patlattım. Ruh vuruşuyla başladık. Ruh vuruşu, e, kurt pençesi, e, ama gözüm çok zor görüyor ya. Taşı alayım. Taşı alayım. E, başka var mı? Kesin vardır. Dur. Ha. Ne? Ne çıktı ki? Ruh vuruşu mu yine? Yer bitti. Yer bitti. Ne atayım? Demir kaskı atıyorum ya. Ee, ejderha darbesi. Başka var mı? Başka. Başka var. Yo, onu ben mi attım acaba yere? Onu ben mi attım yere? Kim attı onu? Onu yere kim attı? Şu B K'yı. Yoksa yerde miydi yine? Şu an göremiyorum. Az önce buralardaydı ha. Gel bakayım. Suikast yok. Suikastı ben atmam. Tamam, biraz daha envanter temizleyeyim. Envanterim çok dolu. Dostlar sonuncuyu da patlattım. Az önceki birinde biri daha vardı. Onunla birlikte kestik. O yüzden onları şey yapamadım. Oradan şey aldık. Kırmızı kurt aldık bir tane daha. Kutsama geldi. Kutsama para edeceğine eminim. Taşlarımızı alalım. Artı dört taş çıkmış ama artı dört taş para değil. Ama para ya yine. Çok kötü değil. B K parmak darbesi. Ee, hani başka yok mu la B K? Sanki çok B K almadım gibi yerde. Ha, şurada bir daha var. Yansıtma. Ee, bence daha fazla vardır burada B K. Şurada var. Bıçak çevirme. Ee, başka başka yok mu? Like'ın taşı var. Yok, başka yok değil mi? Yok, ben göremiyorum. Başka bitti. Neyse, güzel bir B K loot oldu. Bunları yine şey yaparız. Pazara atarız. Ee, bu şey de işimize yaradı. Av görevlerini hızlı bitirdik. Yeşim taşı küpe vermiş oyunda. Sağ ol oyunum. Ee, kaça gelmişiz? yirmi beşe. Kötü siyah Yongan alayım.
Kötü siyah Jonkmank'tır. Bunlar bunu keseyim burada hemen. Şu av görevini bir bitirelim. Dostlar e, av görevlerimizi bitirmiş bulunmaktayız. Biyoloğu da bitirdim. E, genel görevlerden de şu metni de kestim. Ama yan görevleri bitirmem, azaltmam lazım. Enjung'u da kesip birinci köye gideyim. Bu görevleri bitireyim efendim. İkinci köyde de şunlara gideyim. Bunlarla bir konuşayım. Şu görev işi bir bitsin. Görevleri pırıl pırıl etmek istiyorum. Dostlar şu emek B K'mızda güçlü bedenimizde M iki yapalım. İnşallah. Ha, M iki oldu güçlü bedenimiz. yüz on beş savunma. Şimdi biz e, hangi skill'leri şey yapacağız? Master şey G'leyeceğiz. Güçlü beden, ruh vuruşu şiddetli. üç tane agresif skill'e gerek yok. Güçlü beden, ruh vuruşu şiddetli yaparız. üç skill yeterli bize. Düşünüyorum. Yeter. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Buraya kadar gelenlere bir beğeni, bir abonelik yazar. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın.